Merhaba kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Ekim ayı yorumlarımla sizlerleyim. Sizlere Marmaris Turunç'tan, Turunç Premium Otel'den sesleniyorum. Ekim ayı transitlerine baktığımız zaman çok önemli iki tutulmanın gerçekleşeceğini görüyoruz. İlki 14 Ekim 2023 tarihinde Terazi burcunun 21 derecesinde gerçekleşecek olan güneş tutulması. Ay sonuna ilerlediğimizde ikinci tutulma Boğa burcunun 5 derecesinde 28 Ekim 2023 tarihinde gerçekleşecek. Bu çok önemli iki tutulma sizleri yeni bir kadersel sürece hazırlıyor. 14 Ekim 2023 tarihinde yaşayacağımız güneş tutulmasının etkilerine baktığımız zaman özellikle 3 Ekim 2005 tarihinde yine Terazi burcunda yaşadığımız güneş tutulmasıyla benzer etkileri taşıdığını görüyoruz. Tabii ki birebir aynı olayları yaşamayacağız, aynı sonuçları görmeyeceğiz. Ancak 2005 tarihine döndüğünüz zaman o yıl aldığınız kararların, o yıl yaşanılan gelişmelerin oldukça uzun vadeli etkilerinin olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden doğru kararlar almaya çalışın. Zamanı iyi yönetmeye çalışın. Başlangıçlar ve bitişler sizin için oldukça önemli. Doğru kararlar verin, her ne konuda olursa olsun. Evet, güneş tutulmasına baktığımız zaman güneş tutulmasının sizin 9. evinizde gerçekleşeceğini görüyoruz. 9. ev uzun seyahatler, uzun yolculuklar evidir. Bunları planlamak isteyebilir, bu seyahatleri gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Bu açıdan oldukça destekleyici enerjiler mevcut. Aynı zamanda yüksek öğrenimle ilgili konular gündeminiz olabilir veya yepyeni bir eğitime başlayabilirsiniz. İnançlarınızla ilgili sorgulamalar, inançlarınızla ilgili değişimler dönemindesiniz. Sorgulamalarınızın artacağı, içsel düşüncelerinizin, zihninizin oldukça çalışacağı bir dönem olacak.
Ay sonuna geldiğimizde 28 Ekim 2023 tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan tutulmanın sizin 4. evinizde gerçekleşeceğini görüyoruz. Aile ile ilgili konular gündeminiz olacak, ebeveynlerle ilgili konular, özellikle yaşlı bir aile büyüğünüzle ilgili çeşitli sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda taşınmayı düşünebilirsiniz. Gayrimenkulle ilgili konular zihninizi meşgul edebilir. Alım satım, mülk alım satımı konusunda yine destekleyici enerjiler mevcut. Bunları yapabileceğiniz iyi bir süreçtesiniz. Alım satım için oldukça uygun bir dönemdesiniz. Hepinize mutlu bir Ekim ayı diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız açıklama kısmında adresim yazıyor. Özellikle hikayelerimde güncel bilgiler vermekteyim. Hepinize sevgilerimle.